Kitap, onu yazan Taceddin Akkuş. Ee, bunu mesela şey olarak davet ettim. Kurban Bayramı'nda Taceddin Akkuş gelecek, tanışmış olacağız. Ve de o tanışma sırasında da herhalde bu tür bir kültür platformunun bir parçası olmak ister diye düşünüyorum.
Şeyde, şeyde finansta sonra konuşuruz, tamam mı?
Ha, bu şeyde olmak zorunda değil. Ee, Gönen'de bulunmak zorunda değil.
Tamam.
Böyle bir faaliyet içinde olmak için İstanbul'da da olabilirsiniz, başka yerde de olabilirsiniz.
Tamam anne. Tamam. Hadi öptüm.
Ama Gönen'le ilgili bir faaliyetin içerisinde bulunma imkanınız her yerde mevcuttur. Ha, bunlar kimler olabilir diye böyle düşündüğüm zaman birkaç tane e, grup veya da birkaç tane ilgili e, kategori e, kendime göre e, düşündüm. Onlardan bir tanesi Gönenli emekliler, her, her tür emekli. Zamanı bol çünkü emekliliğin bir avantajı da zamanı şey olması. Ondan sonra belde görevlileri, yani ilgilenirler diyorum. En azından burayı bize vermiş olan Gönen Kent Konseyi bu konunun ilgilisi olabilir. Başka kimler olabilir? Yurt çapında bazı Gönenliler var. Konuya doğrudan doğruya İstanbul'da biz toplanıyoruz. Gönenler diye böyle bir toplantılarımız oluyor. Bu yılda bir muhakkak bunun tekrarı yapılıyor. Onlar var. Başka kimler var? Bazı Gönenli tanınmışlar var. O tanınmışların katkısı olur mu olmaz mı bilemiyorum. O öneri götürülür. Onlar da şey yapabilirler. Ee, bir de değil tabii ki Gönen sever diyebileceğimiz, Gönenli olmayıp da Gönen'le ilgilenebilecek dostlarımız var. Böylece konuşma faslına, şey kısmına geçiş yapmak istiyorum. Ee, şu andan itibaren işte bir on beş yirmi dakika bu boyutta biraz sohbetimizi yapalım. Ee, ilk konuşmacı olarak da Remzi Bey bazı bu konuda fikirlerini söyler, bir şeyler aktarır diye düşündüğüm için onunla başlamak isterim.
Estağfurullah.
Yani Gönen Kültür Platformu diye böyle bir şey oluşabilir mi? Her, hiçbir resmi hüviyet olmak zorunda değil. Tamamen bir girişim, inisiyatif, bir sivil toplum şeyi olabilir mi?
Ben önce sunuşunuzdan dolayı sizi bütün kalbimle kutluyor ve alkışlıyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir kitap. Çok güzel hazırlanmış. Çok bilimsel yaklaşılmış. İster istemez e, konumuz olan medreseler arasında bir karşılaştırma yapma ihtiyacını duydum. Ve şunu gördüm. Dünden bugüne aldığımız yol bir arpa boyu bile değil.
Teşkilatlanma açısından, işin özü açısından. Medreselerde o günün yöneticileri kendileri için neye ihtiyaç duymuşlar ise bugünün yöneticileri de aynı şeye ihtiyaç duymuşlar. Yani itaat eden, inanan, boyun eğen bir toplum modelini tasarlamış ve uygulamaya koymuşlar. Örgütlenme açısından bir yanda devletin kurduğu medreseler, bir yandan devlet gücü olmayan ama kendi güçleriyle de bir şeyler yapmak isteyen kişiler, kurumlar bu alanda faaliyet göstermek durumunda kalmışlar. Yani günün resmi kurumları yanında geçmişte de devletin dahili medreseleriyle harici medreseleri ve özel kişilerin kurduğu medreseler yapısal olarak, öz olarak aynı. Görülen dersler açısından o dönemde de hayat kavranılmaya çalışılamamış. Siz işin bu yanına pek girmek zamanı bulamadınız ya da programımızın dışındaydı. Bugün de eğitimimiz hayatı her yönüyle kucaklayan bir eğitime yönelememiştir. Hele son yıllarda dört artı dört artı dört modeliyle ve her yıl değiştirilen, sözüm ona yenilenen e,
Sonra görüşelim mi Atilla'cığım? Şimdi tam toplantıdayım da. Ha, tamam.
yenilenen programlarla bilimden adım adım uzaklaşılmaya başlamıştır. Teolojik kökenli dersler görmüşler, bilimsel dayanağı olan bilgiye yönelik derslerin çok yönlü alışmış. Bize minnettar. Geçmişin eğitimiyle bugünün eğitimi arasındaki yakınlığı, o ilimden kopukluğu görmeme imkan verdiğiniz için size teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz efendim. Efendim gerçekten de e, dört çarpı dört dört lafı inanın şeyde de var. Medreselerin içinde de var. Çünkü üç tane dört sınıf var. İptidai, hareket ve de e, Darül işte Fünun, ya Darül Fünun, Darül Hadis gibi yüksek orta diye. Her biri de dört sınıftan, her dört sınıfta dört kısımdan, dört şubeden oluşan böyle bir sistem dört artı dört artı dört. İşte evet.
Medrese,
O zamandan beri gelmiş olan şey de devam etmiştir ve de bugün de de o dört Rabia konusunu ama gönülde ben dört taneye böldüm. Bugüne uygun e, olsun diye böyle bir şey yaptık.
medrese döneminde öne çıkarılan derslerde o dönemde e, hiç söz konusu olmayan laboratuvar düşüncesi, kavramı, mekanı arasında bir ilişkinin bulunmaması.
Evet. Deneysellerin tamamen dışında.
Evet.
Medrese. Hıfza ve vahiye ve nakle dayanan herhangi bir şüphe veya oraya geçiş için bir bakıma gözlem ve deney yapılması, ampirik olaya bakılması söz konusu değil medrese sisteminde. O nedenledir zaten gerileme olmuştur. Bir ara o kadar felaket bir duruma gelmiştir ki medreseler e, Osmanlı bunlarla çok uğraşmıştır. Daha bin beş yüz yetmiş yedide medreseleri ıslah etmek için e, kanunlar, şeyler, kanunlar diyorum, fermanlar yazılmış, şeyler yapılmıştır ama pek sonuç alınamamıştır. üç yüz yıl boyunca e, medreseler Osmanlı'nın bir kamburu haline gelmiştir ve sonunda ıslah etmek mümkün değil. E, e, o, o öyle bir noktaya gelmiştir. Sonra da işte zaten e, Tanzimat'tan itibaren okul sistemine geçilmiş, mektep sistemine geçilmiştir. Mektep medresenin karşısında bir kavramdır. Şu anlama gelir. Yani orada artık e, eğitim ampirik sisteme, deneye ve gözleme dayalı bir eğitim e, verilecek anlamına geliyor ve e, o tarihten itibaren e, iptidai mektep dediğimiz işte ilk okullar, daha sonra e, rüştiyeler, daha sonra idadiyeler kurulmaya başlamış. Biri, ikinci Mahmut döneminden itibaren olan şeyler ve o sonuçta da e, bugüne kadar üniversite sistemine e, adım atmıştır. Yüksek okullar, enstitüler vesaire. Bunu yaptığımız için de Yani bir Pakistan gibi değil. Yani Talibanlar, Taliban bizde hakim değil. Talebeler, yani medrese öğrencileri e, sistemin zorlayıcıları değil şu anda Türkiye'de. Bunun sebebi de e, bir bakıma Tanzimat'la birlikte başlayıp daha sonra e, Mahmut'un devamında e, hem Mecit hem de Abdülhamit döneminde de devam ettiler. Ama esas Cumhuriyet'le birlikte e, gerçek bir organizasyona ve teşkilata kavuşan Tedrisat Kanunu'yla yapıdır. O yapıdır ki bizi şu anda şöyle burada konuşabilir, bir şeyler dinleyebilir ve Batı sistemiyle Türkiye'yi kıyaslayabilir bir duruma getirmiştir.
Uzatmayayım daha doğru diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu bölüm için söyleyeceklerim bunlar.
Sağ olun.
Gönen için neler yapılabilir?
Evet.
Gerçekten çok ciddi bir konu. Medrese kültürünün bize bir tortu olarak getirdiği, bıraktığı otuz yıllık eğitim yaşamını da dikkate alarak söylüyorum. Böyle gelmiş, böyle gider düsturundan ibarettir.
Objection my lord der, itiraz ederim burada ben.
Elbette edebilirsiniz. Zevkle de dinlemek isterim. Ancak Cumhuriyet'in kuruluşu ile birlikte günümüzde artık bazı üniversitelerde fizik bölümlerinin kapatılıyor olması, felsefe derslerinin, felsefe bölümlerinin kapatılıyor olması, gönlümüzde yatanın ya da yönetenlerin gönlünde yatanın yeniden bir medrese istikametine dönüş olduğunun açık göstergesidir. Bugün istemediği halde İmam Hatip okullarına yönlendirilen çocuklarımızla ilgili adımlar o kadar açık seçik atılmaktadır ki Ermeni çocukları, Rum çocukları, Yahudi çocukları bile nereye yöneltilmektedir?
İmam Hatip Okulu.
İmam Hatip okullarına yöneltilmektedir. Bu kişisel kanaatim. Gülünç bile değildir. Gülünç bile, bazı şeyler gülünçtür. Ama bu gülünç bile değildir. Bu dünyanın gözünde bizim ne kadar sefil bir kafa yapısına sahip olduğumuzu, toplumu nereye götürmek istediğimizi açıkça göstermektedir.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Fevzi Bey'e.
Siz dinlemek isteriz.
Şimdi evet ben e, e,
Evet, Erol Bey'i dinliyoruz. Efendim Erol Bey şimdi muhtemeldir ki diyalektik ve de e, holistik bilim açısından
holistikten ziyade daha yakın bir şekilde.
Size bir evvela bir cevap vereyim. Elbet bir gün sabah olacaktır, geceler sürmez tulu'a kadar. Sizin şeyinize o yönden katılmıyorum. Mutlaka şey yapacağım. Değerli hocam, gerçekten e, medreseler hakkındaki şeyiniz çok güzel ve çok tamamlayıcıydı. Yani o zaman, o zaman ilk zamanlarda, Osmanlı'nın ilk zamanlarında nakiller öne çıkıyordu. Akıl ikinci plandaydı. Yani e, doğa bilimleri ve fizik, kimya gibi şeyler geride, daha ziyade din bilimleri üzerinde çalışıyordu. Sonradan Atatürk, yani Atatürk Fransız ihtilaline dayanarak da ki o günkü şartlara göre de bir cumhuriyet kurdu. Nakilden akla geçti ve fennin ve bilimin daha öne çıkarıldı. Ancak bu tabii henüz oturmamış olan Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türk İmparatorluğu Türkiye'ye geçtiğinde, Türkiye Cumhuriyeti'ne geçtiğinde ilerlemeye, ilerlemedi. Çünkü devrim tamamıyla yerini alamamıştı. Çok kısa bir süre içerisinde Atatürk'ün ölümü ve ondan sonraki yöneticilerin bazı eksikliklerinden dolayı Tevdil Tedrisat Kanunu tam manasıyla yürümedi, yürütülemedi. Bilhassa köy enstitüleri kanunu vardı. Şayet köy enstitüleri kanunu, yani köy enstitüleri yürütülebilseydi bugün Türkiye olduğunun belki beş misli, sekiz misli ileriye gidecekti. Ama gerek Amerika ve gerek köy ağaları, toprak ağaları yani köy ağaları derken toprak ağaları, onlar bu hususta ben kendi hayatımdan bir misal de vermek isterim. Ben bin dokuz yüz elli dörtte yedek subay olarak Çorlu'da bulundum. O arada Adnan Menderes ben orada yedek subaylarla idare ederim dediydi. Yüzbaşı da aldılar götürdüler beni, beni bölüğün başına koydular. Fakat tam orada tesis olan bir köy enstitüsü mezunu ki o zamanlar subay oluyordu. Köy enstitüsü mezunu bir teğmen çekti beni çağırdı. Gel Erol dedi, sana devrediyorum ama sana bir şey göstereyim dedi. Bir çadıra götürdü beni. Çadırda keman çalıyordu köy enstitüsü mezunu. Ve bana bir kitap verdi. Ben o zamana kadar parlayanları falan okuyordum. Yani ciddi olarak biliyorum. Ama o Acımak diye yabancı acımağı bana verdi. Şaşırdım ben. İlk defa yabancı klasik eseri elime geçti. yirmi dört yaşındaydım. O bakımdan o köy enstitüleri bir ilerlemenin simgesiydi fakat maalesef ve maalesef onu şey yapamadı. Ancak şimdi benim en büyük endişem ki değerli hocama da orada nasıl bir davranış üzerinde olmasını ben bizden daha iyi bir şekilde bunu izah edebilecektir ve etmeye çalışacaktır. Şimdi bu gidiş dediğiniz doğru şu şekilde. Yani River dönerken dönüş olmayan nehir hikayesi var. Şimdi gençleri dediğiniz gibi imam hatiplerle yetişiyor. Yani hep nakille yetişiyor. Dedem dedi, o dedi, bu dedi, o dedi, bu dedi. Halbuki akıl, batı aklı gelmiş, hala uzaya çıkmış, neler yapmaya çalışıyor. Biz hala nakil içindeyiz ve bunu tabii Gibi. Mesela değerli hocam bizim orada Kadıköy Düşünce Platformu'nda çok üst düzey şeyler veriyor yani. Tabii onları alan bizler de veya bizim gibi birçok kardeşler de biz bunları hep yaymaya çalışıyoruz. Ama ne dereceye kadar, sonuna kadar da bu mücadele edecektir. Esasında insanlığın kurtuluşu iyiye, güzele ve doğruyadır. Bu benim görüşümdür. Mutlaka ve mutlaka iyiye, güzele, doğruya gidecektir. Çünkü insan aklı bunu yapmaya müsaittir ve bu henüz insanlaşamadığımız bir devirde yaşıyoruz. Fakat mutlaka ki böyle bu üstadların yetiştirdiği yani gençler ve bilimsel olan şeyler mutlaka ve mutlaka bu ülkeyi de ileriye götürecektir. Yani olmaz diye hiçbir şey yok. Sadece çalışmak ve mücadele etmek ve azim var. İşte ben seksen dört yaşında bir insanım ve her gün yani keşke her dakika olsa dersine koşturuyorum ve peşindeyim yani. Hiçbir zaman neden? Bir şeyler alabilmek ama biz bunu aldığımız zaman Mevlana gibi bir yerden alıp bir yere yani vermek, işte böyle bir yerden alıp her tarafa verebilmek içindir. Ve ben Seyman Hanım'ın yanında şahit, belki hocanın en az yüz taneden fazla yazısını bastırdım ve hepsini de dağıtıyorum. İşte bu şekilde çalışmalarla yani ama tabii nedense ki bu değerlerin henüz Türkiye'de parayla ölçüldüğü için, her şey parayla ölçüldüğü için şey yapmıyor. Ama bir gün paranın da bir şeye yetmediğini ve bilginin en önde olacağını şey yapıyor.
Her zaman oldu. Bir bakıma evrensel değerlere doğru yönelten bir konuşma yaptınız. Başka katkıda bulunacak arkadaşlarımız herhalde vardır diye düşünüyorum. Ee,
Bir tek şey daha söyleyeyim. Tevfik Fikret Üstadımız var.
estağfurullah.
Tevfik Fikret biliyorsunuz hepiniz, o da şair. Biz işte şüphe, şüphe nura doğru koşmaktır der. Şüphe. Biz şüphelendirmeye doğru yürütmemiz lazım. İnanda sadece olduğu gibi kabul etmek var, şüphe yok. Halbuki inançlı insanlar hem inanır hem de şüpheyle birçok şeylere bakar. Teşekkür ederim.
Evet, bir veya iki arkadaşımız daha böyle fikirlerini söyleyebilir ve ardından da bu Gönen Kültür Platformu'nun kuruluşuyla ilgili ben ilk çalışmayı yaptıracağım. Google'da bir blog açılacak, Gönen Kültür Platformu diye. Orada ben bir iki tane bu Gönen'le ilgili yazılarımı koyacağım ve Gönen'le ilgili yazılar orada birikmeye başlayacak. Ee, seyahatiyle ilgili konular herhalde Emin Bey tarafından, o kendisinin zaten e, gezilerle, seyahatlerle ilgili kitabı vardır. Ee, Türkiye'de sayılı gezginlerden biridir. Geç, gezdiği ülke sayısı yüzü geçer. Yani e, öyle bir e, öyle değil mi? Yüzü geçmedi mi? Olmadı mı? Kaç?
altmış küsur. Pardon, özür dilerim. altmış tane ülkeye gitmiş durumda. <laughs> Yani, e, Türkiye'de yüzü geçen bir kişi, kişi vardır herhalde diye düşünüyorum. Ama altmışı geçen de on kişiyi geçmez. E, Emin de onlardan biridir. Ama Gönen'le ilgili, e, turistik ve de coğrafya, ekolojik yazılarını yazacağını biliyorum. Oraya koyarız.
Bu arada ben de birkaç şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi ben Gönen deyince açık seçik söyleyeyim.
Buyurun.
Bir Ömer Seyfettin aklıma gelir. Bir de kaplıcaları biliyorum. Yıllar önce Ata dediği gibi biraz seyahate meraklı birisi olduğum için not tutuyorum yani. Gönen'e kaç senesinde olduğunu bakıp bakıp söyleyebilirim de. Bir kere geldim, iki üç saat kaldım. İnşallah bu gece yatacağım. Ee, bir kaplıcaya girdiğimi, suya girdiğimi hatırlıyorum. Kaplıcalar. Üçüncü de ee, Gönen deyince aklıma gelen Mustafa Özcan'dır. Mustafa'yla Şişecam'da gelen beraber çalışma hayatım var. Artı sonradan dışarıda arkadaşlığım var. Hala devam eden. Ee, yani iyi tanıdığımı sanıyorum. Fakat Gönen'e, Gönen bir ilçe yani Türkiye'de sekiz yüz dokuz tane ilçe var. Yani ne kadar vakit ayıracağını bilemem. Buradan ne kadar destek alacağını da bilemem ama müthiş bir faydası olur yani. Yani Gönen'in aklı varsa bu fırsatı kaçırmaması gerektiğini düşünüyorum yani. Bizim yapacağımız kısıtlı şey, şeyler olabilir yani. Ama yani Mustafa fırsatını Gönen'in kaçırmaması lazım. Kişisel görüşüm budur yani.
Evet, başka katkıda bulunmak, görüş iletmek, e, bir, e, konuyla ilgili, e, söylemek istenen bir şey varsa onu devam edelim.
Teşekkürler.
Zaten bir saatlik bir, e, program olacağı konusunda, e, daha önce de düşünmüştüm. Bir saate de, e, yakın bir zaman olmuş olacak. Bundan sonra toplantıyı kapatabiliriz diye düşünüyorum. Başka katkıda bulunmak isteyen arkadaşımız var mı? Evet, olmadığına göre toplantıyı burada kapatalım. Herkese teşekkür ederim geldiği, katıldığı için. Ee, Gönen açısından hayırlı.